C H P Edirne İl Başkanı Samet Kahraman, Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nun seçimi ilk turda kazanacağını söyledi. Kahraman bugün yaptığı açıklamada dün Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'na destek vermek için Ankara'da olduklarını ifade etti. Bundan sonra Edirne'de işleyecek süreci de anlatan Kahraman, seçim sürecinde Millet İttifakı il başkanlarıyla ortak hareket edeceklerini kaydetti.
Dün örgütümüzle beraber Ankara'daydık. İlçe başkanlarımız, belediye başkanlarımız, parti üyelerimiz hep beraber Ankara'daydık. Dün Saadet Partisi'nde toplandık ilk önce. Altılı Masa'nın liderleri beş saati aşkın bir toplantı gerçekleştirdiler. Ülkemizi bütünleştirici, birleştirici bir konuşmaydı. Çok da güzel bir kalabalık, güzel de bir teveccüh vardı. Bizler de il başkanları olarak hep beraber bir toplantı gerçekleştirdik. O toplantı neticesinde de şimdi Perşembe günü burada örgütlerimizle beraber toplantıyı gerçekleştirip hep beraber sahaya ineceğiz. Seçimlere kısa bir süre kaldı. Millete hizmet etmek için hep beraber var gücümüzle çalışacağız. Buradan da Genel Başkanımızı, Millet İttifakı Cumhurbaşkanımız olan Genel Başkanımıza en çok oyu kazandırmak için çalışacağız. E, Tüm Millet İttifakı il başkanlarıyla görüşüp hep beraber güzel bir çalışma programı hazırlayacağız. Hep beraber sahada olacağız. Anketlerde görünen, şu ana kadar yapılan anketlerde görünen ve bizlerin de sahadan aldığı ilk turda seçimi kazanacağız.